Sen dokuz Eylül dersin iki kelime. Ben değişen yazgı anlarım. Özgürlük anlarım, bağımsızlık. Sen İzmir dersin iki heceyle. Ben
Garnizon Komutanlığı çelengi. Belediye Başkanlığı çelengi.
Belediye Başkanlığı çelengini Bornova Belediye Başkanı Sayın Ömer Eşki sunacaklardır. Arz ederim.
Şu an bir fotoğraf çekelim. Merhaba, günaydın, merhaba.
Bugün dokuz Eylül, İzmir'in doğum günü. Mustafa Kemal'le ve Kurtuluş azmiyle mücadele eden Anadolu evlatlarıyla İzmir'in tekrardan buluştuğu, bakıştığı o gün, tarihe Türk milletinin asla bağımsızlığından ödün vermeyeceğinin, bu topraklar üzerinde sonsuza kadar bağımsız bir şekilde yaşayacağının, ay yıldızı bayrağın altında iradesini sonsuza dek sürdüreceğinin beyan edildiği gün. Dün elim bir terör saldırısıyla karşı karşıya kaldık. Normalde dokuz Eylül'leri bütün varlığımızla ve coşkumuzla kutlamak isterdik. Biraz sonra şehit polislerimizin cenazesiyle ilgili törenlere katılacağız.